Evet arkadaşlar, hacım gördüğünüz gibi iş başında. Her şeyimiz tam. Sadece altınımız eksik. Onu da maalesef her zaman gibi bulamıyoruz. Zaten kolay bulunan bir şey olsa bu kadar değerli olmaz.
Evet, azimli sıçan ambarı delermiş. Fotoğraf alacağım. Ta şuradan buraya böyle salatla birlikte şeyde yayınlayacağım.
Yani bol kepçeden bir dök.